Şimdi tarihi Marangozcular Çarşısı'ndan ilerliyoruz. Bugün çok böyle değişik bir video çekmeye karar verdim. Bu arada selamünaleyküm herkese, kanalıma hoş geldiniz. Diyarbakır'ın çok çok tarihi bir nargilecisine gidiyoruz sizlerle beraber. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir tarihi bir sokaktan tarihi bir nargileciye gidiyoruz. Ve şu anda burada tarihi Nargileciler Kıraathanesi'ne geldik. Hadi bakalım. Şimdi bakın uzun süredir benden tömbeki videosu istiyorsunuz. Bir tömbeki yapımını çekeceğiz sizlerle beraber ve tömbeki içeceğiz. Burası artık kapanıyor. Kapanmadan önce son bir video olarak hem benim anılarım için hem de yani bayağı burada geçtiğim geçti yani benim de. Şahabettin abi şimdi nargileyi yapıyor, tömbeki yapıyor. Abi kolay gelsin. Hoş bulduk. Ha, tömbekimiz hazırlanıyor şu anda. Abi kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Kaç yılda? otuz yıl.
otuz yıldır bu işi yapıyorsun. Artık son bitti yani. Senden sonra zaten kapanacağını söyledin. Zaten ondan sonra biz burada bayağı bir üzüldük yani. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Yani terli terli koşa koşa geldim yanına. Şimdi sana tömbekini yapmanın sırlarıdır, şudur budur bir şey, bunları sormayacağım. Zaten bunları iki saat anlatsan da ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yapacak adam pek fazla yok değil mi? Bu arada kameranın arkasında da bugün Zeynel'cim var. Zeynel'cim yine her zamanki gibi kendini göstermiyor. Sadece kamera arkasında duruyor her zamanki gibi. Neyse o beni çekerken konuşacak da zaten. Şimdi değil ama. Abi bu saf tütün. Herhangi bir şekilde aroma yok, bir şey yok. Kaç yıldır içiyorsun?
otuz yıl boyunca.
otuz yıldır içiyorsun. Peki burası kaç yıldır ayaktaydı?
Burası doksan ikiden beri.
doksan ikiden beri açık. bin dokuz yüz doksan iki mi? Ben çok daha eski diye hatırlıyorum ya.
Yani açık.
Karşı taraftaydı. Heh, orası kaç yıldır açıktı? Ben hatırlıyorum çünkü.
Orası altmışlarda falan, kırklarda, altmışlarda.
kırklarda falan açılmış. Tamam. Bak şurayı yakından alır mısın Zeynep? Ben burayı böyle bir geçeyim. Aynen ben de geriden konuşurum. Şu yapımı yakından alır mısın? Bak bu bir tömbeki ustalığı. Bu arada közlerin nerede piştiğini de göstermek istiyoruz. Közler de bakın şu şekilde burada dinlendirilmiş közler yani. Görüyor musun yani? Dinlendirilmiş közler. Abi tömbeki yapımını evde yapamıyoruz ne yazık ki. Şu an gördüğünüz bir tömbeki lülesi. Tadı nasıl diye sorar, <laughs> sorarsanız da gelin için. <laughs> Açıksa tabii. Valla Şahabettin abi. Zaten ben kendim bildiğim bileli var burası. Ve artık kapanacağını söyleyince gerçekten bayağı bir şey oldu.
Takımların markasını biliyor musun? Soranlar olacak muhakkak. Tabii takımları. Eskiden buna Mücahit derlerdi biliyor musun?
O zaman İzmir'den gelen takımlardı.
İzmir'de, İzmir, İzmir üretim.
İzmir yaptığımızda
Takımın ortalama kaç senelik? Seneden otuz seneden fazladır bak.
otuz seneden fazladır. Var, var ya da tamlar var.
Ay görüyor musun? otuz seneden fazladır var olan bir takımda. Abi şu köz olayı çok iyi ya. Köz olayı gerçekten çok iyi. Çekim yapalım derken yanıyorum bu arada. Şimdi nargilede, tömbekide değil. Bakın eski nargile kültüründe her zaman şöyle bir şey var. Bunu arkadaşlar alıp direkt olarak sana açıp vermiyor. Zaten açmayı bilmiyorsan, nargile içmeyi bilmiyorsan içme diyor sana. Tömbekinin bir içme şekli var. Tömbeki normal nargile içer gibi içmeyeceksiniz. Tamam mı? Görüntüyü dikine almasan daha iyi olur. Böyle. Video, video yapılacak ya, onu düşünüyorum. Tömbekinin içim şekli bu. Yani çok garip gelmiş olabilir size. Birçoğunuza çok çok garip gelmiş olabilir ama gerçekten tömbeki normal nargile içer gibi içemiyorsun tabii ki yani. Bu arada var ya ciğerlere falan çekmeye çalışmak istiyorum. Eski alışkanlık. Bakın ben lise çağım boyunca haftada bir gelip burada tömbeki içiyordum. Biz geldiğimiz zaman genç kimse yoktu. Zaten hepsi yaşlıydı. Bir de şurada şöyle bir kültür vardı. Şimdi onu tam olarak görmedim ama mahpucun hortumu yere değmesine izin vermemek için, tamam mı? Şu şekilde bir katlama gerçekleşirdi burada. Zeynep sen de hatırlıyorsun zaten bunları değil mi canım benim? Şu an sesi çıkmıyor. Biraz uzak benden. Vallahi biz bunu içeceğiz. Bir yarım saat sonra kamerayı açtığımız zaman birimiz burada birimiz orada yatıyormuşuz diyeceğim. Böyle bir şey olmayacak söyleyeyim size. Alışık oldum bir tat çünkü. Ben çok özlemişim ya. Ben bunu biraz içeyim, birazdan tekrar görüşürüz.
Arkadaşlar bu sefer farklı bir videoyla karşınızdayız. Belki herkesin görebileceği bir durum değil bu. Bununla ilgili de birçok şehirde artık nesli tükenmekte olan bir kültürden bahsediyoruz. Nargile kültürü evet çok değişti, çok gelişti. Ama tömbeki eskiden bize miras. Tömbeki eskiler bilir. Yeni nesil belki pek bilmez. Belki hiç içmemiştir. Biz de onu böyle sürekli soruyorsunuz zaten. Onunla ilgili bir görsel ve uzun yıllardan beri Veysel de bilir. Ben de uzun yıllardan beri içiyorum. Ama içim şekli ve <laughs> tarzı çok farklı. Normal bildiğiniz nargileler gibi değil.
Adam tabii kendin Adam tabii kendini hiç göstermek istemediği için biz burada takla atıyoruz yani. Oo Zeynel var ya ne güzel açıyorsun ya. Of of of. Zeynel bana versen şey yap ya. Boş ver ben içeyim. Evet. Oha oğlum yalnız o bayağı çarpacak abi böyle yapıyorsun. Ver ver. Ben abanmıyordum bilerek de. Seni abandı. Ne güzel. Çünkü normalde abanmıyorsun Zeynel'cim. <laughs> Sen abanmışsın buna. Yo bunu böyle içerek ben düzeltirim yani. Zeynel normal nargile içer gibi içiyor. Oğlum canın çok mu istedi yani? Bayağı bekliyor muydun bu anı? Ya gerçekten şöyle söyleyeyim bu arada. Hani aromalı nargile içenler de şimdi şey diyorlar ya kafelerde Zeynel hani fresh içelim. Anladın mı? Bunlar kesinlikle fresh içicilerin birinci tercihi olabilir <laughs> Tömbeki. Ayılan bayılan mı diyeyim, öğlen mi diyeyim artık. Bu arada bundan çok duman gelmesini bekleme. Şimdi burada bir abimiz var. Abimiz hem İstanbul'da hem Ankara'da hem İzmir'de her yerde tömbeki içmiş.
Hem de Hatay'da
Hem de Hatay'da hem de Siverek'te. Maşallah abi sen her yerde bir de özellikle ne içiyorsun?
Tömbeki. Yani yok.
Tömbeki'den başka bir şey içmiyorsun.
Ya on sekiz yaşını doldurmadan içiyor, doksan ikilerde gittiğimizde bizi yaş ufaktır diye almıyorlardı. Ya bakıyorlar tömbeki içiyoruz, bize kahve dışında bir yerde oturtup nargile içirtiyorlardı.
Kaç yıl oldu abi? Şu anda otuz üç yıl.
otuz üç
otuz üç yıl özellikle tömbeki.
tömbeki.
Abi şimdi benim takipçilerim çok sorduğu bir soru var, sana onu soracağım. Adam diyor ki işte nargile içtiğim zaman diyor çok ciddi problem yaşar mıyım? Şöyle bir şey olur mu? otuz üç yıldır nargile içen birisi olarak nasıl bir problem yaşadın?
Normal, normalde sigara da içilir mi? Şimdi tömbeki ile diğer meyve aromalarının arasında bir fark var. Tömbekide kimyasal madde yoktur. Bu gördüğün meşe ağacıdır kömürde.
Evet.
Bu normal saf tütün, bu da yaprağıdır. Hiçbir kimyasal yok.
Hı hı.
Şimdi doğadan direkt gelen hiçbir şey vücuda belli bir ölçüde aldığı sürece zararı yok. Elbette Aşırıya kaçtığından solunum yollarına falan ya da aç karnına içersen, normalde sigarayı da aç karnına içersen çarpar, normaldir.
Çarpar.
E bir de tömbekinin özelliği şu. Örneğin tömbekide Ayşe, Neşe, Meşe derler. Yani muhabbet.
Şimdi o tabiri, o tabiri bizim böyle nargile camiasında çok fazla kullanıyorlar. Ama asıl buradan çıktığını, yani bu durumdan çıktığını söylemiyorlar.
Bu, bu tabii. Ya şimdi şöyle söyleyeyim sana. Ben ilk doksan ikide Diyarbakır'da nargileye başladığım zaman meyveli yoktu. Diyarbakır için söyleyeyim. Meyveli sene doksan sekizden sonra çıktı.
Ben ilk meyveli nargilemi iki bin dört, yok pardon iki bin iki iki bin üçte içtim. iki bin üç var.
Diyorum ya doksan sekizden sonra ben gördüm. Ben doksan sekizden önce ben meyveli görmedim Diyarbakır'da.
Meyveli seni sarmıyor değil mi? Yani içince sanki boş hava çekiyor gibi geliyor sana.
Şimdi şöyle düşün. Naneli sigarayla düşün tütün sigarasındaki farkı düşün.
Birinde gerçekten içtiğini anlıyorsun, öbüründe ise nane için işte duman olsun yeter diyorsun.
O şekilde yani. Sonuçta tömbeki diyorum ya şu anda ne tütünün ana şeyi zaten Hatay. Bu tütün bir Hatay'da, bir Suriye'de, bir İran'da yetişir.
Hmm.
Başka bir yerde tömbeki tütünü bulamazsın. Yaprağı büyüktür, geniştir. doksan beş doksan altılarda burada büyüklerimiz vardı. Onlar burada tütün ekmeği denediler. Olmadı. Yani o, bunun sadece bölgesi iklimdir tabii.
İklimdir, şudur budur, yani birçok değişkenlik tabii ki var işin içinde.
Tabii, tabii. Tabii yani şimdi bakma yani biz burada örneğin otuz üç yıldır nargile içmiyorum. İlk iki bin birde Kırıkhan'a gitmiştim görev icabı arkadaşları görmeye. Orada da sadece bir yer vardı tömbeki yapıyordu. Adam bu işin ticaretini yapıyordu. Bir ara baktım misafir kendi nargilesini bana bıraktı. Arkadaş içiyorum. Ben dedim pipo içiyorsun. Ya ne alaka dedim. Bir baktım deve boyuna tahta.
Ha.
Ya adam diyor ki bu yüz yıllık nargiledir benim dedem bile içiyor. Bunda duman geçtikçe pipo gibi düşün olgunlaşıyor.
Allah Allah.
Yani orada su yok. Direkt. Altında su var, orada şuralar hepsi tahta.
Anladım. Orta ser borusu dediğimiz boruların hepsi tahta.
Hepsi tahta.
Vay be.
Ben bazen anlatırım iki binlerde hani belki senin takipçilerine soruyor, takipçilerine soruyorum. İşte en iyi, en güzel nargile hangisidir diye bir kelime vardı.
Ee, üç yüz tane video çekmişim, hala soruyorlar.
Onunla ilgili bizim rahmetli Aziz abi vardı. Allah rahmet eylesin, yaşça bizden büyük.
Alırım.
Aynen iki binlerde yine T R T'den birileri gelmişti. Belgeselde çekim yapıyorlar. Bayan arkadaşlar işte. En iyi nargile hangisi işte. Bir abimiz diyor ki nargilenin ateşi üçtür. İşte bir diyor ki suyunun bu kadar olması lazım. Herkes bir şeyler söylüyor. Bizim Aziz amcaya geldiler. Aziz amca işte kıza baktı. Atıyor. Amca diyor en güzel, en iyi nargile hangisidir diyor. Hareket aynen şu. En iyi nargile çalışan nargiledir. Bir nargile çalışıyorsa en iyi nargile odur. Yani nasıl yapılmış, neyi var, ne yok, önemli değil.
Aslında orada zevk veriyor mu?
Çalışıyor mu?
Hani dumanı geliyor mu? Bari çalışıyordan kastımız o yani. Hani zevk veriyor mu?
Çalışıyorsa sıkıntı yok.
Oluyor mu?
Budur yani. Nargilenin tarihini kimse de bilmiyor yani. En basit yok, tam.
E, kesin tarih yok zaten. Yani çok sallama var ama kesin tarih yok.
Tabii, tabii, tabii. Çünkü şey var yani, en büyük ihtimalle ben bildiğim kadar olabilir ama nasıl bu bölgeye geldiyse Büyük İskender sayesindedir.
Hindistan diyorlar daha çok. Hmm.
Yani onun dışında başka bir şey yok. Yani çünkü şu anda Mezopotamya'da gördüğün kültürlerde, Hindistan'da gördüğün kültürler ya da Yunan'da gördüğün kültürler hepsi tek koridordan geçiyor.
Aynen öyle.
Yani Büyük İskender döneminde gelen bir şeyler.
Abi şimdi ben şunu söylüyorum. Hani birçok ülkenin birçok nargile yapışı var. Araplar ayrı yapıyor. Sen de birçok yerde içsen Arapların elinden de içmişsindir.
Orada da işte.
Ama şöyle bir şey var. Hani Araplardan kastım Türkiye'nin içindeki Araplardan bahsetmiyorum.
Yok, yok, Suriye'de de işte.
Ha, Suriye'de içtim. Tamam, çok çok güzel. Şimdi Suriye'de aromasız nargilede sıkıntı yok ama aromalıyı ben yapabildiklerini görmedim. Ben diyorum ki en iyi nargileyi biz yapıyoruz diyor.
Hayır.
Sen ne diyorsun onda abi?
Ben şöyle söyleyeyim. Şimdi meyve aromalı nargile dediğin şey şudur. Türkiye'de yapılabilme nedeni şu. Elmaya örneğin rahat ulaşabiliyorsun. Muza, meyvelere, aromalara rahat ulaşabildiği için sen iyi yapabiliyorsun. Senin elindeki
Yok ben şey diyorum, içilen nargileden bahsediyorum. Hani mesela nargile hazırlamadan bahsediyorum. Yani lezzet olarak diyorum yani.
hazırlamada bir şey yok. Herkesin, bakın şöyle bir şey, burada dört kişi diyelim. Tömbeki içiyorsa herkesin zevki ayrıdır. Bana göre çok güzel gelen bir nargile sana göre kötü gelebilir. Sana göre kötü gel.
Kesinlikle, kesinlikle.
İşte o yüzden yani damak.
Damak.
Şimdi nargile bir kültürdür. Yani orada kalkıp da basma kalıp gibi klişe bir şey oluşturmak yanlış bir şey. Herkesin zevkine göre ayrıdır. Örneğin sana basit bir örnek söyleyeyim. iki bin birde Van'daydım. Van'dan misafirler geldi. Hani nargileci olduğumu biliyorlar ya. Bir baktım tömbeki içiyorlar. Van'da tömbeki yok. Kahvedeyiz. Valla dedim kendimi rezil ederim. Dedim ben de gek içeyim. Aman yaman yok diye tömbeki ağırdır. Aldım. Hani İran tömbekisi ne olabilir ki? Abi on dakika sonra bak kapak hoş.
Abi asvan tütün diyorlar ona. Odur, aynen.
Bilmiyorum. Her neyse kapak hoşu arkadaşa bak diyor oğlum diyor orada diyor uyuşturucu yasaktır ama diyor uyuşturucu niyetli tömbeki içmedim Allah belanızı versin.
<laughs> Bu çok iyiydi.
Öyle. Yani örneğin ben gençken bana ağır geliyordu. Rahmetli Bekir dayı vardı. Ben geldim benden nefret ettim. Nefret etmem nedeni şu. Bir gün ya, ya Bekir dayı ağırdır. Su yerine süt vardı. Bak meyveli yok o zaman. Süt onu yumuşatıyordu. Bazen oluyordu ya Bekir dayı. O zaman kaçak gelen tütün neydi? Kaptan Bekir falan. Onlar güzel falan. Onları getiriyordum biraz katıyordum böyle aromasını falan alıyordu. Tamam mı? Bizim, bizim Isparta'da bir hocamız vardı.
Kahve aroması.
Üniversitede.
Yani tömbekiyi yapay aromalandırma, aromalandırma yapıyorlar ha yani, yani altını çizeyim.
Isparta'da bir hocamız vardı. Örneğin gidip geldiği zaman gül suyu getirdi. Örneğin suya gül suyu bırakırdı. Yani sen tömbeki dediğin zaman sadece tömbeki düşünme. Yani bizim arkadaş o tömbeki şaraba yaptırır.
Onu çok fazla duydum. Hatta şey falan yaptıklarını da duydum. Bu elma elma kabuğunu kurutup içine koymadı.
Antalya'da bazı yerlerde vardı eski insanlar. Ben Antalya'da da kaldım. Antalya'da nargile içtim. Orada bir abimiz vardı. Onun bir takımı vardı. Örneğin gelirdi. Tömbeki fazla astımı vardı daha doğrusu ağır geliyordu ona. Ne yapıyordu? Fahri abiye diyordu, Fahri abi diyordu. Sen biliyorsun. Gidip bakayım. Basra birinin elma nargilesini, aromasını bununla karıştırıyordu, sarıyordu. İçimden
Ben onu gördüm. E, armuttur, elmadır. Özellikle şey yapıyorlardı ama benim gördüğümde. Elmayı alıyor.
sosyete işi.
Adam kesiyor.
Kesiyorlar içine.
Yok yok o değil. Onu de, demiyorum. Elmanın kabuklarını soyuyor. Elmanın kabuğunu kurutuyor.
Kurutuyor, aromayı orada.
Doğruyor.
Şeyin içine, tütünün içine harman yapıyor, karıştırıyor. O şekilde yapıyor.
Aroma, ya şimdi ona bakarsan meyve aromalıdır. Hani bizim e, İbrahim'le bir arkadaşımız zaten tömbeki bulamadığında meyveli içerdi. Yaptığı şey neydi? Güzel bir kırmızı elma alırdı.
Ha, içini oyarak.
İçini oyardı, içinde de elmayı bırakırdı, içirdi.
Ya o, o birazcık dediğin gibi sosyete ama yani o çok şey değil yani aromada çok fark etmiyor.
Sosyete aroma çok etmez.
Çok etmiyor, ediyor, etmiyor değil.
Ya şimdi bak, tabii, şimdi
Hafif bir aroma veriyor. E tömbeki tabii canım, şimdi bu zift içiyorsun yani.
yok değil.
Abi ya şey olarak diyorum, ziftten kalsın. Abi şimdi bak benim takipçiler, bak şöyle söyleyeyim. Şimdi YouTube'da bunu izleyenlerin çoğusu tömbeki merak edip hayatı boyunca içemeyecek ya da içmemiş kişiler. Onun için ben bunu söylüyorum. Çünkü adam mesela gidiyor kafeye, artık görmüşsündür. Sana sadece kendi adıma da söyleyeyim. Abi ben iki bin dörtte buraya gelmeye başladım. Ben zaten çocukluğum burada geçti. Yani burada doğdum, büyüdüm diyebilirim. Buraya geldiğimiz zaman dayıların hepsi bize ters ters bakıyordu. Hani bana diyor ki sen kimsin yani, hani buraya nasıl hatırlıyorsun, bıyıkların üst tarafı şey sapsarı, hatta kahverengi turuncu, sakallar bembeyaz ve burada okey falan yok.
Giremezsin. Ya giremez. Tabii şu oynuyor. Bir nezere.
Sadece nezere, o da belli yerlerde oynanıyordu.
Ben yerlerde ya şimdi bakıyorum ya.
Şurada bir televizyon vardı. Biz onun karşısına geçerdik. Bir de sırtımızı dönerdik. Bizi görmesinler.
Görmez. Bir, bir de meyveli me, bir de meyveli işinse seni kovardılar.
Utanırdık yani. İçerken nargile utanıyorduk yani. Meyveli içtim kapının önünde.
Kapının önüne alman.
Kapının önünde içersin, içeride içemezsin.
Ya şimdi şöyle şöyle yani örneğin eskiden bir lafı vardır. Tembekinin bellidir. Sigarayı nargile paklar. Nargileyi teneşir taşı paklar. Yani sigara, sigara tiryakinden vazgeçen normalde tömbeki içen nargile içmez. Şey, sigara içmez.
Sigara içmez çünkü abi yeter ki.
Nargile içer. Şimdi, şimdi eskiden bir de öyle anlatıyorlar eskilerden duyduk ama Diyarbakır'da örneğin Borsa Hanı dedi karşıda.
Evet.
Sabah beşte açılır, dört buçuk beşte açılır. Esnaf sabah namazından sonra gelir, nargilesini içer, yedi sekizde de işin başına geçer. Yani nargile bir kültürdür.
Kültürdür kesinlikle.
Ha, şimdi ise artık kültürden öte bir şey olmaz, sadece ticaret olmuş.
Duman meraklılığı, oturayım sadece ticarete dökülsün. Yani birçok şey değişti abi.
Ya, yani en basit örnek nedir? Adam diyor ki nargile içiyorum, en çok sosyetenin en çok göz önünde olabileceği neresi var? Gider orada oturur.
Hani nargileye odaklı değil.
Değil, değil. Yani şu anda örneğin diyorum ya, e, meşe ağacı diyoruz ya.
Abi vurdu gol oldu.
Yani bu kömürü dahi bulamıyorsun şu anda. Adam bir ay öncesinden söylüyorsun. Adam sana tek tek ayıklıyor çubuk halinde. Ona göre fiyatı da kilitliyor. Olay bitiyor yani. Yani bir de şöyle bir şey.
Aynen.
Eskiden tümbekenin fiyatı da uygundu. Şimdi insanlar kendileri evde, yani şimdi mesela evde rakı viski yapılıyorsa evde de meyve aromalı tütün yapılıyor. İnsanlar o, yok yapıyorlar, uğraşılacak bir şey yok.
Uğraşırsan yaparsın yani.
Basit. Sen, sen kendi damak tadını yakalaman lazım. Yoksa şu anda senin gördüğün piyasadaki bütün meyve aromalar aslında ev yapım başı da sonra belli bir noktada ya, tadı yakalayabilen insanlar devam edebiliyor. Yani şu anda meyveli, meyve aromalı kullanıyorsun. Meyve aromalı şeyi bellidir. Nedir? Ham maddesi tömbekidir.
Evet.
Adamlar ne yapıyor? Tömbeki değil de saplarını kullanıyor. Ham maddesi gliserindir. Adam tarımsal gliserini kullanıyor. Gıda gliserini kullanmıyor.
Aynen öyle.
Diğeri ana etkenlerden biri glukozdur, tamam mı? Yani glukoz diyor da adamlar en ucuz mısır glikozu neyse odur. Onu bir de normal şireyle yapsınlar.
Aynen.
Şekerle yapsınlar.
Tabii gerçek şekerle gel pekmezle yapılıyor aslında.
Tamam. Pekmez ağır gelir. Pekmezi ancak üzümde ya da anasonda yiyorlar.
Bağlaç olarak kullanıyorsun. Yani daha şey tutsun diye, aroma yesin diye.
Tabii. Aroma ki yakabilsin.
Heh, Yani o duman performansı aslında ondan geliyor ya tömbek.
Örneğin gidip kimyasal aroma almaktansa, nasıl söyleyeyim, basit örnek, hani bizim eskilerimiz hoşaf yapıyorlar, işte reçel yapıyorlardı. Onu kullansınlar. Bu doğallık varken ama nedir? Maliyet artar.
Ama maliyet artar bir de ya şimdi kendisi hazırladığı zaman da genelde yakamayacak, tutturamayacak, boğaz yakacak, geberecek.
Ya şimdi şöyle şey, eğer kullandığın şey belli bir sınırı aşmadıysa insan boğaz yakmaz.
İşte onu yapamaz. Yani onu yapmak kolay bir şey değil abi. O meraklısı olmak lazım birazcık daha. Abi bu arada sana bir şey daha soracağım. Bir tömbek ortalama ne kadar sürede içiyorsun?
Benim ortalama bir buçuk saattir.
Bir buçuk saatte bitiriyorsun.
Üç saate yani o anda senin muhabbetine, psikolojine bağlıdır, şeyine bağlıdır, muhabbete bağlı, oyun oynarsın ya da başka bir şey yaparsın.
Psikoloji gerçi aynen öyle.
Bir buçuk saat.
Abi çünkü şimdi ben içtiğimde de öyleydi de ben şeyi de hatırlıyorum. Adam giderdi, bizim yaşlılar namaz saati geldiği zaman karşısına zaten o camide közleri indirirlerdi, giderdi namazlarını kılarlardı, gelirlerdi, devam ederlerdi.
Namazları kılar, namazları kılar.
Bu iki saat, üç saat, dört saat hani duruma göre değişiyordu.
İki saat, üç saat, dört saat. Örneğin Ramazan, normalde örneğin burası eskiden Ramazanları kapalıydı. Sadece gece açıktı. Gece iftardan sonra gelirler, sahura kadar otururdular.
<laughs> Maşallah.
Oturuyorum çünkü gündüz yok.
Vallahi abi isim neydi abi? Ahmet abi tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de memnunum tabii.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Vallahi çok güzel oldu. Ahmet abi burada yakaladığımız artık tömbeki bitiyor. Evet. Közlerimiz de değişiyor. Bu arada şunu söyleyeyim, ben videoyu neredeyse arda arda çektik. Öyle çok şey yapmadık. Pek fazla bir ara vermedik. Ama biz bu tömbekiyi daha içeriz. Şahabettin abi çok çok teşekkür ederiz. Abi ellerine sağlık.
Örneğin,
Umarım kapatmazsın diyeyim sana ya.
örneğin sana bir olay örnek vereyim. Hani nargile ilgili bilinen en eski tarihlerden biri Mimar Sinan'dır.
Evet. He, tabii tabii evet. Hatta onun sırf nargileyle olduğunu göstermemek için bazen böyle şey yapıyorlar.
Nargile
Saptırıyorlar yani ama orijinali o.
sapı. Normalde adam bırakmış tam nargile içerken şu gelen sesle ahengi yakalamış.
İçerideki akustiği yakalamak. Benim, benim işlerimden biri de ses sistemleri yaparım zaten ben. Caminin içindeki akustiği yakalamak için Süleymaniye Camii'nde onu kullanması mükemmel bir olay.
Ya zaten her yerde öyle. Yani şuna örneğin sen bir örnek vereyim sana. Keçi Burcu'nun hani arka kısmında bir yuvarlak kısım vardı. Kubbeli yer var.
Evet, evet.
Örneğin oradaki ses ahengine bak. Ya da Saray Kapı'nın içerisindeki kilisenin içindeki ses ahengine bak. Meryem Ana olsun veya işte Müldüs Müteçemin bir şey olsun.
Sırp Sırp Gragos var.
Örneğin onlarda ses ahengi yoktu.
Onlar çok eski.
Eskiden değil.
Yapmamışlar.
Restore ederken bozmuşlar.
Aynen o da var. Tabii tabii.
Yani bir de o var yani.
Abi vallahi ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hakkını helal et. Şimdi bu kültür bitiyor ama biz bunu bayağı içeriz. Zaten Zeynel kameranın arkasında bayağı bir kıvranmaya başladı. Ya tekrardan beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten bu da özel bir video oldu. Benim için de çok güzel bir anı oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.